Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar bu sefer tekim. Ee, Emir yok, Kubilay yok. Kubilay'ı hatırlıyorsunuz. Yani hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bundan önceki videomda P U B G çekmiştim. Orada şey Firavun anı kura çıkarmıştım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, lafı çok uzatmadan maça geçelim arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar iki bin kupa karakterim var. Sırada şey yapacağım arkadaşlar. Sıra Frank'i deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu oynaması pusmak arkadaşlar. Bunu da oynamak pusmak arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmadan geçelim. Arkadaşlar dört kişi kalana kadar pusun. Sonra Allah ne verdiyse koşun arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar şunlar çok iyi gözüküyor. Ama arkadaşlar normalde çok bot biri. Yani bot var. Abi yeni başladık. Ben daha yeni yük kuruyorum. Adamlar adam öldürüyor. Adamlar adam öldürüyor. Çok mantıklı bir şey söyledim. Aha. mister P. Gel lan buraya. mister P. Geber lan. Lan bu kim? Hayır. Hayır. Hayır, şuna bir tane koysam uçacak. Arkadaşlar üç kişi daldı. Dalın. Dalın. Yo. Bir tane koydum mu? Hmm. Arkadaşlar on kupa kazandık buradan. Tekrar oyna. Lan dur, tekrar oynaya basınca daha iyi karakter. Ay adamlar çıkıyordu. Aa arkadaşlar. Eymen istek attı. Lan! Lan Eymen! Senin yüzünden şeyim gitti. Neyse arkadaşlar. Çok uzatmadan geçelim. Aziz Allah. Arkadaşlar ezan okunuyor. O yüzden Aziz Allah dedim. Hatta şunun sesini de kısayım. Böyle.
Şimdi Eymen bunlara karışsın. Arkadaşlar Eymen'le de video gelecek. Tabii ne zaman gelecek? O sonra. Şaka şaka. Arkadaşlar yani ben bazen diyorum yarın çekeceğim diyorum. Çekemiyorum. Mesela arkadaşlar bundan önceki videomda mesela neden çekemedim? Çünkü mesela arkadaşlar o, o misal orada e, başka şehirdeydim. Burada başka şehirdeyim. Öyle demek istiyorum. Yani yani diye, diyelim ki şöyle demek istiyorum. Allah ulta yedik. Ee, şöyle arkadaşlar. Hmm, nasıl desem bilemedim şimdi. Aa, Eymen kaç. Eymen. Aa, öldü. on saniye dayanabilirse kurtulur. Dayanamazsa kurtulamaz. dört. Ama arkadaşlar bu Eymen de ultimate şey gitti. Arkadaşlar sonra bir kez arayayım Eymen'i. Sonra videoya devam edeyim. Arkadaşlar şeyi kabul etmedi. O yüzden biz de tek başımıza yapacağız. Neyse hazır vermişken biz de başlayalım. Oo, çok fena çıktı arkadaşlar. Biz nane yedik lan. Arkadaşlar oynamıyor. Oyna lan. Oyna. Oha. LOL oynayacağım. Yoksa mesaj yazmış da. Ay senin yapacağın işe de sana da. Hayır hayır. Hayır. Hayır değil. Ben onlardan kaçarım diyecektim. Kar geliyor. Geliyor, gelmekte olan. Ben kaçarım. Çok pis. Kaçar. Aha arkadaş da geldi, ben nane yedik. Yedim yani. Yedik derken. Selamun aleyküm abi. Abi benim beni bıra beni salsanız. Hocam duvar. Aa, Eymen doğdu. Hayır çok iyi olurdu ya şey olsaydı. Eymen'in bir an kurtulması arkadaşlar.
Tommy sonunda büyük
<laughs> Arkadaşlar çevrim dışı. Lan bot oynuyormuş onu. Arkadaşlar LoL oynayacağım dedi ya. Levelak devam arkadaşlar o. Boş verin. Arkadaşlar şimdi on seviyelik bir karakter bulalım diyecektim. Aha. Arkadaşlar hiper şarjda almış oluyoruz. Şimdi bir kez de Colt'la oynayalım. Hiç hiperiyle oynamadım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar şey ölen Colt e, seksen anısına bunu, bununla oynayacağım. Brian and Yummy. Super Faint Grand Sign baby. Ow. Pew pew pew. Çok uzatmayalım arkadaşlar. Foot. Arkadaşlar bu arada de, demeyi unuttuysam kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eymen yüzünden zaten çift girdim arkadaşlar. Dur lan ben şey kasmayacak mıydım Frank? Lan yürü. Tamam söyleyeyim. Eh. Huleye. Manyak. Ben öldüm. Bu da öldü. Ya. Arkadaşlar onuncu dakikada videoyu durduracağım. Yani videoyu kapatacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Şu an sekizinci dakikadayız. Nasılsa. Arkadaşlar kendime takım arayacağım. Hmm. Neyse vazgeçtim. Arkadaşlar ee, ne yapalım? Neye girelim? Duvarla girelim. O bin kupa düşüremem. Hocam buraya Frank. Buraya buraya iyi oynadığım karakter. Buraya da süper iyi oynadığım karakter. Şaka şaka. Arkadaşlar buraya da Mico. Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Arkadaşlar bu arada tam on dakikada durdurmayacağım. Vazgeçtim. Haberiniz olsun.
Oh my gosh. Kanala ne? Evet evet evet. Doğru diyormuşum. Kanala abone olun. Hangi renk? Arkadaşlar çok yanlış bir kelime kullandım. O kadar da yanlış değil de. Siz kullanmayın arkadaşlar. Hayatınızı sorgulamıyorum tabii, yani şey yapmıyorum. Yani hayatınız bu vuramıyor. Hey. Backlaps. Hayır hayır. <clears throat> Aldım. Ağlama hadi oyna. Kav. Tasty follow. Tasty follow. Hadi. Arkadaşlar bunda öldü, ölmüş olabilirim. Hem canı benden fazla hem de yani iyi vuruyor. Aa, öldüm öldüm. Aa öldüm. Hayır. Aa öldüm. Neyse. Hmm, demek kızgın içeride. Çok da umurumda olmadı ama neyse. <laughs> Ulti ver. <gasps> Kendimi gösterdim yanlışlıkla. Hayır hayır. Aksesuar aksesuar. Aksesuar. Aksesuarı gelsin. Yoksa şuraya kaçacağım. <laughs> Buradayım. Deli manyak. Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatıyorum videoyu. Haberiniz olsun. Helikopter, helikopter. Helikopter. Lan. Oynuyormuş demek ki. Ben arkadaşlar oyundan çıktı falan sandım. Ha, ultim doluyor doğru. Hadi be. Arkadaşlar canı tam bir vurmalık. Aha Frank. Dun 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 dun. Oğlum burada nasıl oluyor ya? Abi adam burada. Arkadaşlar ultiyi doldurmaya çalışıyorum. Hiper şarj artı ulti atacağım. Ama.
Buraya buraya biliyor. Buraya biliyormuş. Niyah niyah niyah. Bir ulti de olursam. Bir tane. Bir tane vurayım. Aha. Alamadı oyna. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık olsun. Görüşürüz.